Atatürk anıtına çelenk sunulması için Tapu ve Kadastro Müdürlerimizi arz ederim. Şimdi sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve İstiklal Marşı okunmasına davet ediyorum.
Basın bildirisinin okunması için Tapu Müdürlüğü personellerinden Günay Acar'ı davet ediyorum.
Sayın Tapu Müdürüm, Sayın Kadastro Müdürüm, kıymetli meslektaşlarım, sayın basın mensupları. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü 175 yaşında. İki asra yakın bir zamandan bu yana mülkiyetin teminatı olan Genel Müdürlüğümüz, 23 Tapu ve Kadastro Bölge Müdürlüğü, 973 Tapu Müdürlüğü ve 81 Kadastro Müdürlüğü ile ülkemizin tüm il ve ilçelerinde yılda 15 milyon civarında işlem hacmi ile 25-30 milyon kişinin doğrudan ya da dolaylı olarak işlem yaptığı, devletin vatandaşa bakan yüzü olarak tanımlayabileceğimiz 175. Kuruluş Yıldönümünü kutlayan köklü bir kurumdur. Taşınmazlara ilişkin mülkiyet bilgilerini devlet güvencesi altında muhafaza etme, güncelleme, taşınmazlara yönelik politikalar belirleme ve yönetme konularında lider kurum olma vizyonumuzla tam 175 yıldır siz vatandaşlarımıza en kaliteli hizmeti sunmaya devam ediyoruz. Bilgi teknolojilerini en iyi kullanan kurum ödülüne sahip Genel Müdürlüğümüz, Web Tapu, Tapu Takas, E-Haciz, E-Telkin, Parsel Sorgulama, E-Randevu, Türkiye Tapu 3 boyutlu kadastro, Meksis, yetki alanı dışı tapu işlemi gibi projelerle vatandaşlarımıza en iyi şekilde hizmet sunmak için altyapısını geliştirmeye devam etmektedir. Son olarak ilham veren kamu yönetimi proje ödülüne Web Tapu Sistemi projesiyle layık görülen Genel Müdürlüğümüz teknolojik gelişmelerde en önlerde yer alan devlet kurumlarından biridir. Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü olarak tüm imkanlarımızla hem çalışanlarımızın isteklerini hem de vatandaşımızın işlemlerini en kısa sürede tamamlamaları için yoğun çaba harcamaktayız. Bu yoğunluğun yansıması olarak saniyede ortalama bir işlem gerçekleştiriyoruz. Bu işlemler neticesinde Türkiye'de 2021 yılında yapılan işlemler ile devletimize 24 milyar 319 milyon lira harç gelir aktarılmıştır. 2021 yılında fedakarca çalışan mesai arkadaşlarımız sayesinde önemli projeler hayata geçti. Bunlardan bazılarını sıralarsak, tapu başvuru sorgulama ile Tapu Müdürlüğü'ne gitmeden yapılan başvuruya bağlı işleminizin aşamalarının durumu internet üzerinden görülebilmekte. Güvenilir hesap, alım-satım işlemlerinde Takas Bank ve diğer bankalar aracılığı ile para transferi güvenli bir şekilde yapılabilmekte. Sanal müze, kültür hazinelerimiz bir tık ötede. Yüzlerce yıllık arşivimiz oluşturduğumuz sanal müzede halkımız ile paylaşılmakta.
3B şehir modelleri üretimi ve 3B kadastro altlıklarının oluşturulması projesiyle vatandaşlarımız gayrimenkul alım-satım süreçlerinde gayrimenkulün alan büyüklüğü, cephesi, oda sayısı gibi yapı ve bağımsız bölümlere web ve mobil uygulama üzerine ulaşabilmektedir. Değer Bilgi Bankası ve Toplu Değerleme Sistemi sayesinde uluslararası standartlara ve bilimsel normlara uygun bir şekilde taşınmazların değerleri toplu değerleme yöntemleriyle belirlenerek çeşitli ölçeklerde değer haritalar üretilip güncelliğinin korunması sağlanacaktır. Hizmetin ortak noktası Türkiye Tapu, mekana ve kişiye bağlı kalmadan personelimizin bilgisinden etkin biçimde faydalanarak minimum zamanda maksimum verimlilikle işlemlerimizi gerçekleştirebilmektedir. Tek sistem, tek koordinat. Tüm Türkiye'de tek koordinat sistemine geçmekteyiz. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü Kalite Yönetim Sistemi ile TS10 ISO 9001 2015 kalite belgesi alarak kamu kurumları içerisinde tüm birimleri ile kalite yönetim sistemine geçen ilk yaygın kamu kurumu olma unvanına eriştik. TUSAGA Aktif Course projesi ile harita ve kadastro çalışmalarında coğrafi konum bilgileri hassas ve güvenilir biçimde toplanarak Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti genelinde 24 saat gerçek zamanda coğrafi konuma 3-4 santim duyarlılığını belirleyen bir sistem kurulmuştur. Toplamda 158 adet istasyon ile 10.000 üzerinde kamu ve özel sektör kullanıcısına hizmet verilmektedir. Kurumumuz bünyesinde son teknolojiyle donatılmış dijital hava kamerası olan 2 adet uçağımız ile fotogramatik haritalar üretilmektedir. Ayrıca ortofoto haritalar, coğrafi bilgi sistemleri, kentsel dönüşüm, afet yönetimi, kent bilgi sistemleri gibi mühendislik projeleri için önemli bir altlık oluşturmaktadır. Harita Bilgi Bankası sistemi sayesinde meta verilere ilgili kurumlarca internet üzerinden erişim sağlanarak mükerrer harita üretiminin önüne geçilmektedir. TARBİS projesi ile kurumumuz arşivinde bulunan tarihi değere sahip olan belgelerin mikrofilm ve dijital kopyaları alınarak asırlarca yaşatılması amaçlanmaktadır. Belgelerin asılları yerine dijital kopyalar üzerinden çalışmak mümkün hale gelmiş, yıpranmaların önüne geçilmiş, bilgiye erişim hızlanmış ve kolaylaşmıştır. Diğer kurumlarla yapılan bilgi ve belge paylaşımı sayısal ortamda sağlanmakta, raporlama fonksiyonları sayesinde istatistiki bilgilere daha kolay ulaşılmaktadır. Bugün kuruluşunun 175. yıl dönümünü kutlayan Tapu ve Kadastro Teşkilatımızın gelişimine ve büyümesine katkı sunan tüm çalışanlarımıza ve halkımıza şükranlarımızı sunarız.
Programımız sona ermiştir. Arz ederim.
Bartın Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Bugün burada Genel Müdürlüğü'nün 175. Kuruluş yıl dönümü kutlandı. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü tarafından.